Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bildirim zilini de aktif hale getirirseniz attığım videolardan anında haberiniz oluyor. Biraz şöyle kendime çekeyim. Size bugün arkadaşımın sayfasından, yine Güneş'in El İşleri sayfasından bir model. Böyle çayırlı, çimenli ve üstü çiçekli, sadece zincirli. Genelde hep böyle zincir tarzı kullanıyor arkadaş. Ve modelleri çok çok güzel. Şimdi hemen başlıyorum. Şöyle çimeni var arkadaşlar. Bu biraz daha fuşya pembe ama nedense böyle daha soluk, kirli gül gibi görünüyor. Şöyle ip zemin kısmını, pardon, bir şeyle alacağım. 80 arkadaşlar, biliyorum ama görmeniz de gerekiyor. Bunların numarası varsa inşallah gösteririm hepsini. Şu 142 ekru renginde, böyle sütlü kakao gibi. 111 arkadaşlar. Böyle soğan kabuğu renginde. Tam görünüyor mu renkler bilmiyorum. Bu da mavinin bir tonu. Şöyle ama ilk Lavin diye bir marka, bilmiyorum, çok kullanmıyorum. Renk tonu uyduğu için kullandım. Bu da kaplan mark, leylak, pardon, kot mavisi olarak geçiyor arkadaşlar. Yazmama bunlar uygundu. Yazmamda Reyyan İpek arkadaşlar. Şöyle iplerimi hızlıca kenara alıyorum. Video bölünürse de artık inşallah devamını çekebilirim. Şöyle hemen çimen kısmından başlıyoruz. Çünkü Instagram'a da reels çektim. Her şey karıştı. Buradan başladığım için arkadaşlar şu ara yerden buradan devam ediyorum. İpimizi tığımıza sabitliyoruz örümcek yapıp ya da şöyle şuradan başlayalım. Bir zincir yaptım, örümcek yaptım. Çok az örümcek, iki tığ battı olacak şekilde bir defa tığıma doladım. Üçüncü tığ battıdan girdim. 2 2 çıktım. Tığıma doladım. 2 2 çıktım. Tığıma doladım. 2 2 çıktım. Tığıma doladım. 2 2 çıktım. Burada 4 tane trabzan yapıyoruz ikili. 2 3 4 5 tane zincirimi yaptım. Ters çeviriyorum. İlk trabzan yaptığım yerden kapatıyorum. 1 2 3 tane zincirimi yaptım. Şu şekilde tekrar tığıma doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki de çıktım. 4 tane zincir yapıyoruz. Şuradaki küçük yuvama batıyorum arkadaşlar. 1 2 3.
Kapattım. Şöyle bir çimen yaptık buraya da. 2 3 zincir yapıyorum. Tığıma doluyorum. 1 2 3 de çıkıyorum. 3 4. Burasını ortayı 5 de yapabilirsiniz. 4 de. Diğerlerini 4 yapıyorum ama buraya model çiçekli zincirli model olacağı için 5 tane yapabilirsiniz. Tekrar aynı yerden kapattım. 1 2 3 zincir, tığıma doladım. Aynı yerden yuvadan girdim. Şu 5 zincir yapmıştık ya arkadaşlar, şuraya batıyoruz. 1 2 3 4 zincirimi yaptım. Şu küçük yuvamdan girdim. Bildiğimiz çimen bunlar. Hani ilk kez bilenler belki bilmeyebilir. İlk kez izleyenler pardon. Bir zincir yaptım. Bir miktar uzattım. Şöyle. Sonra 1 2 3. tığ battıya batıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar uzattım. Minnak uzatmalar, örümcekler yapıyoruz arkadaşlar. Çok çok uzun değil. Tığıma doladım. Şu üçüncüye girdim. 2 2 çıktım. Tığıma girdim. Tığ battıma pardon. Aynı. Şu şekilde 1 2 3 4 5 zincir yapıyorum arkadaşlar. 4 tane trabzan yaptıktan sonra 5 zincirimi yapıyorum. Dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Ters döndüğümde tekrar 3 zincir yapıyorum. Düz tarafı çevriliyorum. Bir defa tığımın üstüne alıyorum. Buradaki 5 zincirlik yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Burada 4 zincir yapıyorum. Buradaki yuvanın içine girdim. 3 zincir yaptım. Aşağıya indim. 3 zincir yaptım. Yukarı çıktım. Tığıma doladım. Yine aynı 5 zincirli yuvadan girdim. Buradaki ortadakine zincirli motif yapacağımız için 5 tane zincir çektim. 1 2 3 1 2 3. Bu kadar yeter herhalde. Alt çimeni 2 tane yaptık. Ve çok keyifle ilerliyor arkadaşlar. 4 tane zincir yaptım. 3 tane zincir yapıp aşağı iniyoruz. Burada bir tane zincir yapıyorum. Örümcek yapıyorum. 2 tığ battı olacak şekilde. Üçüncüye batılacak şekilde. Sonra bir zincir daha yapıyorum. Bir tane daha küçük minnak örümcek yapıyorum. Çok da küçük değil. 2 tığ battı geçecek şekilde. Tekrar tığıma doluyorum. Üçüncüden trabzan yapmaya başlıyorum. Şimdi üst tarafını göstereyim zamanım yeterse.
Çünkü benim küçüklük 4.30'da geliyor. Şu an yetiştirmeye çalışıyorum. Şurada kalmışım arkadaşlar. Modelimizin üstü şu şekilde arkadaşlar. Çok çok güzel. Bakın hiç ütüsüz bile dümdüz duruyor. Sadece iplerini hızlıca kestim şöyle. Size elimle el ütüsü olaraktan düzelttim. Şöyle aslında sarı renkte kullanılabilirdi. Çok az böyle sarılar var içinde ama bu renk tonunu böyle uyumunu bozarım diye kullanmadım. Açıkçası ilk başta unuttum. 10 zincir yapıp şu ortadan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burayı söküyorum. Burada kalmıştım. İpimi tığıma sabitledim. Şuradan ortadan ortadaki çimenden 5 zincir yapmıştık ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 zincir yapıyorum. Geri dönüyorum. Yuvaya kapatıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane yapıyorum ben. İsterseniz 11 tane yapın, 9 tane yapın. Elinizin sıklığına göre ama zincirleri muntazam çekerseniz daha güzel olur. Şöyle aynı yere 10 tane zincir yapıp batıyorum. 3 oldu. Pardon. Telefonum yine kapandı. Şu arkadaki ipe çektim. Acele ediyorum ya. Şu arkadaki ipi parmağımla tutuyorum. 4 oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 5 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 oldu. 7 tane buraya 10 zincir yapıp aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Onun için aynı yer battığımız için bir tanesinin diğerlerine 4 zincir yaptım tepelerine. Buna 5 zincir yapıyorum. Şuradaki aynı bölüme yuvaya batabilelim diye. Şöyle 3, 6, 7 tane oldu. Hemen buradan ipimi kesiyorum. Şöyle ipimi şu arkadan böyle alıyorum ki kötü görüntü olmasın diye. Şöyle ipimi en minimum seviyeye kadar getiriyorum.
Ve kestim. Yaktım. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Aslında gün batmadan çekmek istedim. İnşallah görünüyordur ama şu an bu rengi gösteremiyorum. Çok çok açık bir canlı fuşya. Böyle vişne renginde görünüyor şu anda. Böyle bayağı bir koyu görünüyor. Erik çürüğü renginde neredeyse. Şöyle bayağı bir aslında pembe ve yazmama da çok uydu arkadaşlar. Bakın yazmamın içinde de motifler, şeyler, renkler çok güzel oldu. Model de çok harika. Arkadaşıma da teşekkür ederim. Bana çekim için izin verdiği için. Benim küçüklük geldi. Bir tane daha yapmama gerek yok arkadaşlar. Şuradan ortadan başlıyoruz. 10 zincir yapıp dönüyoruz. 10 zincir yapıp dönüyoruz. 7 tane 10 zincir yapana kadar ve bütün model, bütün üstünün çiçeğini bu şekilde devam ediyoruz. Ben bir yarım kenar falan yaptım. Şimdi hızlıca ipini kestim çekim yapacağım için. Yani şöyle görünüyor. Çok güzel. Ve bu yazmam bu modelle devam edecek arkadaşlar. Yakın çekim fotoğraf almak isteyenler birazcık daha tutabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Daha güzel videolarda inşallah denk geliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz de bir kalp atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı. Görüşmek üzere.